Adetlerinizin düzgün olsun, adetlerimde bir sıkıntı olmasın diyorsak neler yapacağız? Genel olarak neler yapmamız gerekiyor onları söyleyeyim. Hemen size çok basit bir şey söyleyelim. Bunu sık sık yapınız, sık sık içiniz. Bir bardak suyun içine kaynatmaya koyalım hemen. Bildiğimiz kuru papatyadan çok yararlanınız kardeşim. Papatya çayı her yönden çok yararlı, çok faydalı. Önümüzdeki günlerde Serap anlatsın, cildinize de faydalı. Ciltte de faydası var.
Doğru. Saça da çok faydası var.
Önümüzdeki günlerde biz romatizma ağrılarında bundan bir lapa yapacağız. Onu da gösterelim. Ama bugün ne söylüyoruz? Papatyadan şöyle bir tutam, bir bardak suyun içine bir tutam kuru papatya atıyoruz. Yaklaşık bir dakika kaynatıyoruz. Kapatıyoruz, bir dakika demliyoruz. Süzüyoruz, suyunu içiyoruz. Adet bozukluklarında, adet düzensizliklerinde siniriniz bozuldu. Çünkü sizin adetiniz daha çok sizin psikolojiniz de bozuluyor. Sinir sisteminiz de bozuluyor. Sinirleniyorsunuz, kesiliyorsunuz ya da sinirleniyorsunuz fazla oluyor. <laughs> Bunlar hep sizin bedeninizle ilgili, stres sisteminizle ilgili. Çünkü önümüzdeki pazartesi günü inşallah bunları size göstereyim. Yumurtalık düzeni var. Yumurtalıkta bir kaslar sisteminden oluşmuş. O yumurtalık düzeninin nasıl çalıştığını, nasıl yapıldığını onun resmini gösterelim. Ondan sonra size öğretiyorum o masajı biraz daha ciddi öğretelim. Çünkü bununla çok faydalandım diye bize çok mesajlar geliyor.
Kürtajlar falan da bozuyor değil mi? O düzeni tamamen bozuyor, evet.
Ağzınıza sağlık. Tabii ki, tabii ki.
O yapılan kürtajlar.
Oraya her yapılan müdahale muhakkak bozulmalar yapıyor.
Doğru. Bence de hiç müdahale ettirmemek lazım.
Ama tabii ya mecbursa yapılacak.
Mesela mecbursa
Sen müdahale edilmemesi lazım değil. Biz o şekline karışmıyoruz. Mecbursa doktoru uygun dedikse yapılacak. Onlara hiç karışmıyoruz. Biz sadece ve sadece normal evde neler yapılabilecek, neler yapılmayacak onlarla ilgili konuşuyoruz. Kardeşlerim yine çok basitçecik yapabileceğiniz, çok basitçecik yapabileceğiniz yine böyle sinir sistemini rahatlatıcı bir başka bir karışım daha söyleyeyim. Rezene. Çok yararlanırsınız. Bağırsaklarında şişme olan, karnında gaz olanlar da bu rezeneden faydalanabilirler. Bunu da aynı papatya gibi bir bardak suyun içine, bir bardak suyun içine, bir bardak suyun içine hemen kaynamaya attıktan sonra bir tutam diyoruz ya da bu böyle olduğu için bir dolu dolu bir tatlı kaşığı kadar rezeneyi atınız. Bunu kaynatınız, kaynatınız. Bir dakika kaynatınız, bir dakika demleyiniz, süzünüz, içiniz. Bu da mükemmel bir adet düzensizlikleri için, sinir sistemi için, bağırsaklarınız için mükemmel bir karışımdır.
rezene çok rahatlatıyor. Gerçekten çok rahatlatıyor.